Kalau menurut saya pribadi itu gunung magma lebih lebih besar lah, besar pengaruh lah terhadap global.
Krakatoa, bir yanardağdan ziyade daha büyük bir anlama sahip. Hem küresel ölçekte hem de burada yaşayan yerel halk üzerinde büyük bir etkisi var.
Bu boğaz, bin sekiz yüz seksen üçte Krakatoa'nın yıkıcı patlamasıyla dünya tarihine kazındı.
Bu patlama devasa bir tsunamiye yol açarak yaklaşık otuz altı bin insanın hayatını kaybetmesine neden oldu.
Atau yang terbesar yang ada di Indonesia. Jadi membuat tsunami dan menewaskan hampir tiga puluh enam ribu orang jiwa yang meninggal.
Bu patlama o kadar güçlüydü ki açığa çıkan enerji Hiroşima'ya atılan atom bombasının tam on üç bin katına eşdeğerdi. Bu devasa patlama, insanlık tarihinin en gürültülü seslerinden biri olarak kayıtlara geçti. Patlamanın sesi yaklaşık dört bin sekiz yüz kilometre uzaklıktaki Avustralya ve Hint Okyanusu'ndaki Rodrigues Adası'ndan bile duyuldu. Devasa tsunamiler oluşturdu ve otuz metreyi aşan dalgalar sonucunda yaklaşık otuz altı bin kişi hayatını kaybetti. Tsunamiler sadece can kaybına değil, büyük bir coğrafi değişime de yol açtı. Sunda Boğazı'ndaki yüz altmış beş köy ve kasaba tamamen yok oldu, kıyı şeridi haritadan silindi ve patlamanın etkileri bölgenin coğrafyasını kalıcı olarak değiştirdi.
Tabii ki bu olay, burada yaşayan yerel halkı doğrudan etkiledi.
Jelas untuk kejadian tersebut kami penduduk lokal di sini sangat terpengaruh ya, karena perekonomian juga lumayan menurun, wisata mulai yang juga berkurang.
Krakatau'nun patlamasıyla birlikte bölgedeki ekonomi ciddi şekilde zarar gördü çünkü turizme gelen ziyaretçi sayısı önemli ölçüde azaldı. Turizme bağımlı olduğumuz için bu durum geçimimizi zorlaştırdı ve biz de alternatif çözümler aramak zorunda kaldık.
Jadi kami paling mengantisipasi ini dengan berkebun. Ada.
Krakatoa'nın patlaması sadece Endonezya için değil, tüm dünya için doğanın muazzam gücünü ve yıkıcı etkisini gözler önüne seren bir olaydı. Bu tarihi felaket hem volkanoloji biliminin gelişmesine katkı sağladı hem de insanlara doğanın kontrol edilemez olduğunu bir kez daha hatırlattı.